Mehmet Sıddık Akış'ı neyle itham ediyorlar? Terör ve terörizmle. Mesele PKK meselesi değildir. Mesele terör meselesi değildir. 100 yıldır inşa edilen inkar meselesidir, asimilasyon meselesidir. Benim çağrım buradan Kürdistan'da, Türkiye'de, AKP'de meclis üyesi olanlara, il başkanlarına, il yöneticilerine, ilçe başkanlarına, ilçe yöneticilerine. Bu halkın yarın yüzüne bakacaksanız bu partiden istifa etmeniz gerekiyor. Bu partiden derhal ayrılmanız gerekiyor. Bu parti kirlenmiştir. Bu parti kul hakkına girmiştir. Bu parti günah işliyor. Bu parti İslam'ı temsil edemez. İslam'la zerre kadar alakası yoktur. Münafıktır, yanlış yolda yürüyor. Allah'la, inançla, dinle, imanla zerre-i miskal kadar alakası yoktur. Burada Gazze diye ağlıyor ama Hakkari'ye Gazze politikası uyguluyor. Burada İsrail'in zulmünden bahsediyor ama Hakkari'nin iradesini kabul etmiyor. Ne diyeceğiz buna? Seçme ve seçilme hakkı alınmış Hakkari'nin yoksul halkın elinden. Ne diyeceğiz buna kardeşim? Neyle açıklayacaksınız bunu? Neyle ifade edeceksiniz bunu?